Biliyorsunuz bir de çok önemli bir olay gerçekleşti yakın tarihimizde. Irak biliyorsunuz işgal edildi. Bu Irak'ın işgalinde çok fazla mucizevi olay gerçekleşti. Neden mucizeviydi bunlar? Normalde sadece bugünle bakan insanlar belki bunu anlamayabilir. Fakat Peygamber Efendimizin hadisleriyle bunu birleştirince bunların çok detaylarında tarif edilmiş olması gerçekten mucizevi. Yani Peygamber Efendimiz'e mucizelerin devam ettiğini gösteriyor bu. Çok güzel bir müjde elhamdülillah. Mesela bir ordunun kaybolmasını söylüyor Peygamber Efendimiz. Bir ordu savaş için gelir, çöle girdiğinde baş ve sonundakileri batar, ortadakiler de kurtulmaz diyor hadisin birinde. Diğer bir hadisi Peygamber Efendimizin Müslim'den, kendisine bir ordu gönderilecek, bunlar yerin bir çölünde iken yeri batırılacaklardır. Şimdi Irak'ta biliyorsunuz Irak ordusu tamamen kayboldu, ortadan kayboldu. Yani biz bunu bu şekilde söylüyoruz fakat o dönemin gazete küpürlerini, o dönemin haberlerini hatırlayacak olursanız ve bunları arşivden çıkartırsanız aynen bu şekilde bu kelimelerle arşivlerde olduğunu, evet herkes şaşkınlık içindeydi. Çünkü Irak ordusu dünyanın çok önemli büyük ordularından biri diye biliniyordu. Hatta o dönem o müdahale kararını alan ülkelerden bir tanesi olan İngiltere'de Blair hükümetinin artık çözülmeye yaklaşmasının nedeni İngiltere'nin Irak ordusunun güçlü bir ordu olduğu için müdahale etmek istemeyişiydi Amerika'nın baskısına rağmen. Fakat ne oldu? Hiçbir şekilde mücadele etmeden ordu tamamen ortadan kayboldu. Yani oraya giden birlikler bir ordu görmediler karşılarında. Bu tamamen işte kaybolması ordunun.
Yani tarihte ilk defa böyle bir olay biliniyor.
Tarihte ilk defa, çok şaşırtıcı.
Çünkü o yüzden insanlar da o kadar şaşırdılar.
Ve mesela şu anda bizim her türlü iletişim imkanımız var. Bu tip iletişim imkanımız olmasına rağmen bunun bilinmemesi çok şaşırtıcı. Belki 1000 yıl önce olsa bu bir yerden bir yere belki aylar içinde gidiliyor. Yani o aylar içinde orada bir ordu bulunmaması bu kadar şaşırtıcı olmaz. Fakat birkaç saat önce çok kalabalık bir ordu olup da birkaç saat sonra orada bulunmaması gerçekten çok şaşırtıcı. Çünkü uydu görüntüleri var, başka her türlü görüntü var elimizde. Bir anda ortadan kayboldu gerçekten dediğin gibi.
Hatta çölde kıyafetler boş olarak da bulundu. Yani sanki içlerinden bütün insanlar başka bir yere ışınlanmış gibi çok büyük bir mucize oldu. Bütün dünya şahit oldu.